Yani gidişata göre şu an iktidarda olan parti.
Şu an iktidarda olan parti.
Evet.
Şey diyorsunuz, AK Parti diyorsunuz.
Aynen.
Neden abi?
Neden? Diğerlerinin yapmış olduğu söylemler, daha doğrusu daha da açık konuşayım da İstanbul Sözleşmesi'ni destekleyenler, biz getireceğiz diyenler ve PKK terör örgütünün partisi olduğunu alfabenin tüm harfiyle izah edenler, işte biz sırtımızı YPGC, ABC diye sayan yaslıyoruz diyenler, bunlarla işbirliği yapıp biz birlikte daha güçlü olacağız deyip bir mesaj vermeye çalışan kesimi doğru bulmuyorum. Çünkü HDP'nin yapmış olduğu bu eylem, bu terör örgütlerinin ülkemizde şehitler verdiler ki benim bir kardeşim şehit oldu. O dönemde yeni başladığın, dostlar sağ olsun, yeni başlamış olduğu bir dönemdi. Ülkelerin birbirine kenetlenme aynı bu deprem zamanında olduğu gibiydi. Tüm Ankara ve ben aslen Malatyalıyım. Malatya'ya otobüsler kaldırıldı. Ve yani Allah rahmet eylesin, ruhu şad etsin. O dönemde arkasındayız diyen HDP ve daha sonraki kısa süre sonra, yani tam hatırlayamıyorum ama gününü ve saatini, medyada dedi ki biz HDP ile işte birlikteyiz ve dağa çıkıp o malum görüntüyü verdiler eğer hatırlarsanız. Dağda kucaklaşma sahnesi, fotoğraf verdiler, dünya basınına ve servis ettiler. Ve bunu ettikleri zamanda iyice gözümden düştüler ki ben aslen bir Kürdüm. Yani Kürt olan ırk olarak, yani ırkını inkar eden bizden değildir. Hadis-i şerifte de olduğu gibi. Ben bunu kabul etmiyorum. Ve bunlarla birlikte olan, bunları destekleyenleri de kabul etmiyorum. O yüzden şunu söylemeye çalışıyorum. Kötünün içinde en iyisi. Perspektif bir açıyla bakmak istersek, hani burada sağ sol ya da bir taraftar gözlemiyle değil. Yani şu an günümüzde bir Fenerbahçeli ne kadar Galatasaraylı var diyor ise, yani bir sinir anında bir partiyle diğer partide buna benzer ve söylemlerde bulunmaya başladı. Ben demin de dediğim gibi perspektif bir açıyla, geniş bir açıyla bakarak tarafsız olarak düşünmek istiyorum ama mecburen şu an işlerinde en doğrusu, en iyisi olarak onu düşünüyorum.
Gençlere bir önerim var mı abi?
Gençlere öneri kendi büyüklerinin daha önce yaşadıklarını, anne baba var ise bizim gibi hani ölmüş olanlar da olabilir, ya da büyükleri, abi abla gibi ya da kendi yakın çevresinde bunların yaşadıklarını muhakkak anlatıyorlar. Büyüklerimiz anlatır, söylerler. Sende de, bende de, kardeşimde de buna benzer şeyler muhakkak olur ve vardır. Bunları dikkate almalarını, günümüzdeki özgürlük kavramını affedersin sadece bir cinsiyet değiştirme ya da bir aile kültürünü yok etme, yani İstanbul Sözleşmesi'nde bahsedilen işte LGBT veyahut da vesaire, bunu kabul etmenin, bunu evet demenin gerçek bir özgürlük olmadığını, gerçek özgürlük kutsal dinimizde zaten var. Kadına kadınlık hakkını, erkeğe erkeklik hakkını, herkes durması gerektiği ve Olması gerektiği yeri bence öyle düşünüyorum. Daha iyi bilir, daha iyi yaşar diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum abi düşüncelerin için. Çok sağ ol.
Sağ ol. Teşekkür.